Lundi,
Lundi.
mardi,
Mardi.
Bu sınıfta da Fransızca dersi var.
Sultanım, halacığım.
Hünkârımızın kızlarından Şadiye Sultan. Şadiyeciğim, çok kıymetli bir misafirimiz var. Hanımefendi Gertrude Bell. Kendisi bir arkeolog.
Enchantée, mademoiselle. Comment allez-vous?
Très bien, merci. Et vous?
Merci bien. Quel âge avez-vous?
Je ne
İsterseniz daha fazla mani olmayalım derse.
Je suis heureuse de vous connaître, madame.
Moi aussi. Saraydaki kız çocukları çok iyi bir eğitimden geçiyor anlaşılan. Keşke ülkedeki diğer çocukların da böyle bir şansı olabilseymiş.
Siz payitahta ilk defa geliyorsunuz. O yüzden bizi yeterince tanımıyorsunuz. Arzu ederseniz payitahtı beraber gezelim ve çocukların durumunu kendi gözlerinizle görün.
Şeref duyarım sultanım.
Buyurun.
Pakize neredesin? Seni bekliyordum. Sana muazzam bir haberim var.
Benim de sana. Duyduğunda çok sevineceksin.
Bu broşu nasıl aldın?
Sabahattin almış benim için.
Nasıl? Sabahattin'e vaziyetimizi mi anlattın? Bu broşu gidip almasını mı söyledin?
Hayır. İzdivaç teklif ederken verdi.
Sana izdivaç mı teklif etti? Pakize sen ne dedin?
Kabul ettim.
Pakize nasıl kabul edersin böyle bir şeyi bana sormadan?
Niye bu kadar kızıyorsun abla?
Çünkü az önce Bidar Sultan'a Şehzade Abdülkadir'le evleneceğini söyledim.
Bana fikrimi bile sormadan Bidar Sultan'a söz mü verdin abla?
Daha önce Şehzade ile evlenmenin daha makul olduğunu konuşmuştuk zaten.
Ben de sana şehzadenin bana bağırdığını, nasıl aksi davrandığını anlatmıştım.
Sabahattin'e karşı hiçbir hissin yoktu. Neden kabul ettin?
Çünkü en azından beni seven biriyle evlenmek istedim. Şehzade benden nefret ediyor.
Bir kere karşılaştınız ve aranızda tatsız bir hadise geçti diye mi bu kanıya vardın? Şehzade daha evvel yaşadığı hadisenin hala tesirinde. Bunun için canı sıkkın. Bidar Sultan anlattı bugün. Tek bir hadiseyle onu yargılayamazsın Pakize.
Sen de beni yargılıyorsun şu an. Halbuki senin de geçmişte vermiş olduğun yanlış kararlar var.
Evet. Bu yüzden seni korumaya çalışıyorum.
Rahatsız ettim. Arabanız hazır. Evinize götürmek için sizi bekliyor.
Tahsin Paşa, bu izin vesikasının pek çok yardımı olacaktır. Sultanımız çok yaşasın. Eğer haddimi aşmazsam sizden bir şey rica edeceğim.
Estağfurullah. Siz misafirsiniz. Misafirin kusuru olmaz.
Benim çalışma saham Anadolu ve Ceziretül Arap diyarı. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi hilafet mührü bütün İslam aleminin kapılarını açıyor. Eğer benim izin vesikama hilafet mührünü basarsanız daha hızlı çalışabilirim.
Siz insanlığın ortak mirasını ortaya çıkarmak için çalışıyorsunuz. Hilafet mührü işinizi kolaylaştıracaksa basarız tabii.
Dininizin emrettiği gibi kolaylaştırdınız. Zorlaştırmadınız. Teşekkür ederim.